Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere sadece e, YouTube'u bırakacak mıydım? Onu söylüyorum. YouTube'u bir aralar bırakmayı düşündüm. Hatta videoda söylediğim gibi. Ama videoyu paylaşmadım. Paylaştım ama bir şekilde kaldırdım onu. Yani belki bırakırdım ama bırakmadım. Bırakmayı düşünüyordum. Bu hesap daha yeni. Tam yirmi otuz abonelerim vardı o zamanlar. Ee, şeydi o zaman. Bir karardan dolayı bırakmayı düşündüm. Şey dedim. Ben kankama dedim. Kanka ben YouTube'u bırakmayı düşünüyorum dedi. Tamam kanka sen bilirsin dedi. Ondan sonra videoya başladım. Merhaba arkadaşlar. Bugün YouTube'u bırakıyorum. Sevenleriniz oldu, sevmeyenleriniz oldu diye bir şeyler dedim. İşte ondan sonra bir şeyler dedikten sonra çoğu kişi sevebilir, sevmeyebilir dedim. Ama yani ben kendi emeğimle kazanmaya çalıştım. YouTube'da abone. İşte o zamanlar çok video paylaşmıyordum. Şu anlar çok videolar paylaşmaya devam etmedim. Ondan sonra YouTube'u bırakma kararı aldım işte. Aldım. Ondan sonra kankama söyledim. Kanka ben bırakacağım diye. Ondan sonra dedi ki kanka bırakma bence. Kendin, ama bak kendin bırakırım diyorsan bırak. Kendi kararın dedim. Dedi işte. Ondan sonra ben videoyu çektim. Kanka videoyu çektim, YouTube'a yayınlıyorum diye dedim. Bir şeyler değişti. Ondan sonra baktım. Videoyu paylaşmaktan önce otuz mu yirmi abonem falan vardı. Baktım yirmi abone. otuz abone oldu. Oo, paylaştım. otuz abone falan oldu o zamanlar. Şey ben bırakacağım dedim. Bırakmadım. Ondan sonra devam ettim. altmış bir, bugün altmış bir abone olmuş. Sağ olun arkadaşlar. Şu an chatte şu an çok bilmediğim bir olaylar değişiyor ama neyse. İşte bırakmaya kararı aldıydım. Bırakacaktım, bırakmadım. İyi ki de bırakmamışım. altmış bir abonem var şu an. Sağ olun arkadaşlar. Takip eden kişilerle de çok iyi anlaşırız umarım. Bazen videolar gelmeyecek. Bazen gelir. Yani gelmeden önce ben zaten bir video atarım. İlla ki atarım. Ee, o zamanlar iki bin yirmi üç müydü? iki bin yirmi üç yıllarında bırakmayı düşündüm. Bırakmadım. Ama bırakmadım iyi ki de ha. Vallahi iyi yaptım. Videolarım güzel mi? Değil mi? Sizlerle yarın bir gün soru cevap yaparız. Arkadaşlar şu an neden canlı yayın açamıyorum onu söyleyeceğim bir de. İçimden geldi. Size söylüyorum. Arkadaşlar ilk YouTube'da başladığım zamanlar Ee, şeyde önceden yani yeni iki bin yirmi üçlerde yani YouTube'da şey telefondan canlı yayın açma yoktu. O zaman şey vardı, uygulamalar, uygulamalardan açıyordun ve bilgisayardan açabiliyordun. O zamanlar var, öyleydi. İşte şimdi YouTube bunu düzeltmiş, böyle şey yapmış. Telefonlarda açabilirsin elli aboneye ulaştığı zaman. elli aboneye ulaştığım zaman, ilk elli aboneniz olduğu zaman ondan sonra birkaç hafta bekleyeceksiniz arkadaşlar. Eğer üç hafta falan bekleyeceksiniz. üç hafta, hani birkaç hafta geçtikten sonra zaten YouTube elli abonenizden düşmediyseniz size canlı yayın şeysini veriyor. O zaman açabilirsiniz. Uf. Ay. Normalde uzun videolar yapmazdım. Birkaç gündür hastaydım arkadaşlar. Kusura bakmayın, video gelmiyordu. Ama şu an belki bu akşam şey yapabilirim. Hmm, neydi onun adı? Akşam şey videosu yapalım mı? Yarın video atayım mı? Ne videosu olsun o da. Yarın şöyle bir video atmayı düşünüyorum. Yarın sizlerle buluşma yapacağız. Brookhaven'da. Brookhaven'a gireceğim. İsmimi vereceğim ben size. Bana join olabileceksiniz. Yani bana herkes join olabilir. Beni takip eden ve takip ed Roblox'tan takip ediyorsanız joinlenebilirsiniz arkadaşlar. O kasayı patlatmışlar. Ben de şunu alayım da biraz gezeyim bunu. İşte şey takip ediyorsanız Roblox'tan beni, benim oyun, ben hangi oyunu oynarsam onu size birlikte oynayabiliriz. Ama server'ın çok full olmaması lazım işte. Bir ara yüz Robux aldığım zaman sizlerle direkt özel sunucu grup ve oynayacağız güzel güzel. İnşallah öyle bir ara Roblox, Robux alırsam direkt harcamayacağım. Direkt şey yapacağım onu. yüz Robux buna vereceğim. Özel sunucu. Arkadaşlar on iki yaşındayım. Yani yaşımı söyleyemem pek arada. Nadiren söylerim yorumlarda. İşte ondan sonra belki bir şeyler alırım. Ya da size Robux atarım. Çekilişler olur zaten. Ben YouTube'da paylaşırım. Çekiliş var diye atarım. Neyse, videomuz bu kadardı. Ee, beni bir yıldır takip edenler varsa ciddiyim, çok bravo, e, bravo, tebrikler yani. Bir yıldır bu hesabı geliştirdim. Asla pes etmeyeceğim arkadaşlar. Bırakmayacağım da, pes etmeyeceğim de, kendime güveniyorum. bir milyon abone. bin abone olursak inşallah iyi olur. Ee, bir, bin abone de şey yapacağım arkadaşlar. Böyle yüzümü daha çok göstereceğim. Ve daha çok videolar açacağım.
İşte o zamanlar bin abone olursak inşallah sizlerle bin abone oluruz ki. Arkadaşlar karakterim biraz kötü, kusura bakmayın. Ama puanlayın yani. Hac işareti var. Or onu biliyorum da yani. Bak arkadaşlar şurada çok kişi diyecek ki abi orada hac işareti var. Şurada da var diyecekler. Kardeşim ben sadece hac işareti olduğu için takmıyorum. Yani hac işareti olsun olmasın umurumda değil. Ayrıca bu oyunda sadece hac işareti fazla var. Yani ben sadece bir avatar için alıyorum. Hac işareti varsa. Bazen çok kişi diyor ki kanka hac işareti var. Oğlum olabilir, Allah Allah. Çoğu oyunda var mı? Var değil mi? Neyse videoyu bitiriyorum. Bay bay.